Kamerası takacağız. Onu yapmak için de şöyle bir double tape aldık. Ee, bunun arkasında geri kamerasının e, A V I girişi var arkadaşlar. Şöyle bir şey. Şu A V I girişine, yani video girişine kameranın video girişini takıyorsunuz. Passatlarda geriye taktığınızda kendiliğinden okuyor. Ee, heh.
Onun sebebini de söyleyeyim. Şu
Şuradaki e, kabloları kendisi girdiği için Passatlarda direkt geriye girdiği anda kendisi okuyor.
kabul.
Ee, diğer araçlarda ise burada e, kamera R in diye bir şey olur. Bakın burada kamera artı çıkışı var bunlarda.
Işık parlıyor.
Şöyle.
İyi parlıyor.
Şöyle yapayım. Heh.
Evet.
Kamera artı girişi. Yani geriye taktığınızda elektriği verecek olan çıkış bu. Bunu nasıl yapacağız? Şununla beraber arkadaşlar şu aldığınız kamera kablosunda zaten ayrıca bir artı kablo gitmesi için e, bir hattı var. Yani ekstra bir kabloya ihtiyacınız yok. Buna artıyı buradan verdiğiniz zaman e, ta arkadaki kameraya kadar artı gönderir arkadaşlar. Eksiği de gövdeden, şaseden herhangi bir yerden alırsınız. Kameranın da şöyle şeyini göstereyim ben. Şu şekilde. Şu geri görüş kameramız. Şurası video girişi. Video çıkışı daha doğrusu. Şurası da elektrik girişi arkadaşlar. Yani şu artı yazanı şurada aparatı var. Bakın göstereyim. Şöyle bir aparatı var. Bu aparatın kırmızı ucuna bu kameranın artı ucunu bağlıyorsunuz. Kameranın artı çıkışını. Ha, kameranın artı çıkışı yok. Diyelim ki siz Passat değil de başka bir arabaya bağlıyorsunuz. Bunu geri lambasından alıyorsunuz arkadaşlar artıyı. Geri lambasından alınıyor. Eksi de şaseden ya da lambanın arkasındaki bir şase eksisinden alabilirsiniz. Bunu kameraya taktığınızda, geri vitese taktığınız anda kameraya elektrik gideceği için ne olacak? Double tape'iniz otomatik olarak devreye girecek arkadaşlar. Şimdi operasyonumuza başlayalım. Ya Allah ya. Evet arkadaşlar. Abim torpidoyu aldı. Buradan güzelce kendi kablolarının olduğu yerden gönderiyoruz. Şu şekilde. Bir adet daha cırt kelepçe atayım ben buna.
Torpidoyu çıkınca atınca zaten bütün şey ortaya çıkıyor.
Aynen öyle. Bütün mal ortaya çıkıyor. Hepsi burada.
Passat'larda iki tane sigorta kutusu var. Bir tane burada. Bir aynı şekilde şoför tarafında var.
Denso'ya yaptırmış Volkswagen. Baksana abi şimdi.
Hmm.
Klima sistemi.
Japon.
Fan sistemi. Cırt cırt cırt. Cırt diyorum ki yarın ileride sarkma şey yapıp da torpidonun oralara bir yerlere girmesin, kopmasın ya. Şimdi sen takarken de elini ayağına takılmaz. İyi olur. Kendi kablosunun arkasına doğru atayım şöyle. Öyle bir yaptım ki Volkswagen'in orijinal kablosu gibi sanki.
Hattı nereden aldığını da bir göstersene.
Göstereyim abi. Hattı derken ha şuradan.
Hani kablo hattı çek.
Şunun içinden geçirdim arkadaşlar. Sol taraftan komple kapının yanındaki plastiklerin arasından getirdim. Şurada şunun altına kabloyu gizleyerek gittim. Yine alt plastiklerden gittim. Şuradan giriş yaptım. Bu önemli abi, gösterelim. Arkadaşlar şurada bir e, plastik var şöyle. Şu plastiği sökebiliyorsunuz. Şu şekil. Şöyle sökebiliyorsunuz. Şunu sökün. Güzelce delin arkadaşlar. Ondan sonra bu şekil gene oturtun. Şunları da tekrardan bantlayacağız tabii güzelce. Buraya sıcak silikonla sabitleyeceğiz. Sağa sola oynamasın diye. Şuradan da bir tane şase alacağız bu arkadaşa.
Zaten vidayı atmışlar bilir.
Oraya güzelce bir zımpara çeker şasemizi alırız. Kameramızı şöyle montajladık. Tamponu buradan delmedik. Şöyle güzelce montajladık.
Buradan geçirdik. İçinden getirdik kablolarımızı. Güzelce yandan döşeyerek gittik. Şuradaki şeyleri sökmenize gerek yok. Şurada iki tane vidası var. Şurada. Emniyet kemerinin arkasından geçirin arkadaşlar. Emniyet kemeri takılıp çıkaracağım diye kabloyu şey yapmasın, kasmasın. Şu iki vidayı söktük. Bunun altından içeriden ta öne kadar çektik. Şimdi vidalarımızı geri takacağız. Ön tarafa bağlantımızı yapacağız. Kontrolümüzü yapacağız. Mevzu bu.